Anacığım ben çıkıyorum.
Dur bir hele, dur gel. Gel. Gel şöyle bir otur. Gel şöyle bir otur. Sıkı giyindin mi? Hani bak akşam soğuyacakmış hava.
Çocuk muyum ya anne? Tamam.
Tabii ki değilsin. Koskocaman adamsın. Sen evimizin gururusun. Kendi haberlerini yapacaksın, yazıların yayınlanacak.
Heh, o yüzden işte anne. Çıkmam lazım şimdi. Röportajlara başlıyorum bugün.
Ne zaman yayınlayacaklar?
Bakalım anne ne zaman bitirirsem.
Adı neydi şimdi bunun? Ne yazıyordun?
Şey ya, polisiye bir şeyler işte.
Ha, adı neydi bunun?
Ya, uzun hikaye ya anne, anlatırım sonra. Hadi kaçtım ben, gideyim çalışayım biraz.
Dikkat et.
Tamam.
Mert,
Efendim anne?
sözünde duruyorsun değil mi? Uzak duruyorsun değil mi Cengiz'den?
Duruyorum. Merak etme.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Ezel ben.
Oo, merhaba oğlum, hoş geldin. Cengiz de mi geldi? O nerede?
Ha yok, buralarda bir işim vardı da size bir selam vereyim dedim. Zor olmuyor mu böyle tek başınıza?
Eskiden tek elle bile yapardım. Ama artık oluyor. Zor oluyor.
Ne bileyim bir çırak falan tutsanız.
Meşakkatlidir bu iş. Bu işin çırağı öyle maaşla falan tutulmaz. Geç otur oğlum, bir çayımızı iç.
Yok yok, zahmet etmeyin. Bu güzelmiş. Bitmemiş.
Ömer'le yapıyorduk. Mert'e. Büyüyünce diye.
Onun aletlerim bunlar.
Hı hı.
Hepsi tertemiz.
Hani var ya, bazen şuradan giriverecekmiş gibi oluyorum. Girecek. Tek lafta etmeyecek. Geçeceğiz yine masanın başına. Yaşlılık. Ama ateş düştüğü yere yakarmış. Benim oğlum da başkasını yaktı. Bir yerde yaptık bir yanlış.
Ezel. Ben iyi değilim ortak. Ben bir fenayım.
Neredesin?
Ezel, gel al ya beni buradan.